Tabii dün baktın ki nasıl olsa Cumhurbaşkanı balkonda oturuyor. Onun burada konuşma yetkisi yok veya konuşma hakkı yok. Oradan bol bol sallıyorsun. Bir de edepsizce el kol hareketi yapıyorsun. Sen bu el kol hareketini yaptırmam ya. AK Parti Genel Başkanı'na belki yapabilirsin. Ama bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na yapamazsın. Onun için bir defa haddini bileceksin. Bir defa haddini bileceksin. Ama bunlarda böyle bir şey yok. Bunlarda böyle bir ahlak anlayışı yok. Dolayısıyla da dün tabii oradaki gelişmeler gerçekten bir afet, bir felaketti. Milli iradenin tecelligahı olan bir çatının altında milletimizin iradesiyle seçilmiş Cumhurbaşkanına tüm ülkenin ve dünyanın gözü önünde hakaret etmeyi siyaset sanan bu zihniyet kendi çirkefliği içinde boğulmaya mahkumdur. İnsanda bir izan denilen bir şey olur. Ahlak denilen bir şey olur. Ve 23.17'de sen genel başkanınla beraber oradasın. Biz ise Marmaris'ten oraya, evet, uçağımızla geliyoruz ve o piste indiğimizde orada F-16'lar ve helikopterler hala uçuyor. Ve indikten sonra on binler orada. On binler orada. Sen CHP'lileri kandırabilirsin. Ama o on binleri kandıramazsın. Ama senin böyle bir derdin, böyle bir şeyin yok. Siz her zaman kuyruğu kıstırıp kaçtınız zaten. Hiçbir zaman siz kahramanca F-16'ların karşısında dikilenlerden olmadınız. Tankların karşısına çıkanlardan olmadınız. Sizler hatta Bağdat Caddesi'nde alkışlayanlardan oldunuz. Gençler, müsaade edin bunları anlatalım, bunlar önemli. Bunlar kim vurduya gitmesin. İyi öğrenin bunları. Ve o gece 16 saat süren, 16 saat süren Müsaade eder misin? Müsaade eder misin? Müsaade eder misin? Bu operasyonu değerli kardeşlerim biz bizzat havalimanında yönettik. Bay Kemal, sen neredeydin o saatlerde? Sen Bakırköy'deydin, sen kahve yudumlarken biz Atatürk Havalimanı'nda bakan arkadaşlarım, milletvekili arkadaşlarım ve tüm o milli kahramanlarla beraber oradaydık. Ertesi gün cuma ve biz oradan ayrılmadık. Operasyon bitti. Bitene kadar orada biz dimdik durduk. Ve bunun yanında valimiz, aynı zamanda 1. Ordu Komutanı, şu anda 2. Başkan, o da orada. Da orada kendisine çık bir basın toplantısı yaptı. Genelkurmay'ı vekaleten orada Ümit Paşa'ya verdi. Bay Kemal, bunları biliyor musun? Ve bunlar utanmadan, sıkılmadan iş olmaz. Orada sakinler. Güvence altındalar. Bunu diyecek kadar yüzsüzler. Kim bunlar? CHP ve ortağı HDP. Beraber yürüttüler bu işleri. Bu tezgahı beraber çalıştırdılar. Ve biz artık 5 yıl, 6 yıldan sonra operasyonu yapmak zorunda kaldık. Ve bununla ilgili de biliyorsunuz Savunma Bakanımı, İçişleri Bakanımı bu beyefendilerin makamına gönderdik. Gidin bizzat anlatın dedik. Bizzat gittiler, anlattılar. Ne olduğunu, ne bittiğini anlattılar. Daha sonra da mecliste malum anlatıldı. Ya bunlar anlatıldığı halde ondan sonra yine utanmadan terbiyesizce eleştiri yağmuruna tuttular. Ya makamınızda gelip size her şeyi anlattılar ve ne soracaksanız sorun dediler. Bu kadar açık, şeffaf bu süreç ortaya konulurken siz ne yüzsüzsünüz ki meclisteki bu çalışmadan sonra da yine hala saldırıyorsunuz. Ne yaparsanız yapın. Bilesiniz ki bu Cumhur İttifakı Bu AK Parti iktidarı bu yolda inanarak, inançla sizin kol gerdiğiniz o teröristleri de inlerinde bitire bitire yoluna devam edecektir. Terör örgütünü ve siyasi uzantılarını korumak için bu katliamın suçunu bize yıkmaya kalkacak kadar alçaldılar, alçaklaştılar. Ne istiyorsun sen ya? Ne karaktersizsin ya? Bunların cibiliyeti bozuk. Bu 5 yıl, 6 yıl içerisinde bu mücadeleyi biz demeden verdik ve buna rağmen geldiğimiz nokta maalesef bu oldu. İçimiz kan ağlıyor. Ama biz onların intikamını alacağız. Onlar Ankara'dan İstanbul'a yürürken biz de inşallah buradan sahili selamete çıkacağız. Onlara bu imkanı vermeyeceğiz. Ve yüzleri kızarmadan bu ülkede kimse terörü savunamaz, terörle mücadele için ne yaptığınızda engel olduk diyorlar. İşte beraber teröristlerle yürürdün. Daha ne yapacaktın? PKK ve PYD'den FETÖ'ye, DHKPC'ye kadar her çeşidinden terör örgütünün mensuplarını savunmak için genel başkanından milletvekillerine, il başkanlarından belediye başkanlarına kadar seferber olan siz değil misiniz? Türkiye'nin sınır ötesi harekatlarını eleştiren, yapamazsınız, edemezsiniz, gidemezsiniz diye demeçler veren siz değil misiniz? Daha düne kadar bölücü örgütün Suriye kolunu terör örgütü olarak görmüyoruz diyen siz değil misiniz?